Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses ile 2011-2013 yılları arasında süren evliliğinden Elif Ada adında bir kızı dünyaya gelen Ayşegül Yıldız, ünlü türkücünün yakın arkadaşı olan ve bendeki yeri çok ayrıdır dediği usta sanatçı ve kanser tedavisi gören Aydemir Akbaş'a bayram sürprizi yaptı. Yıldız, kanser tedavisi gören 88 yaşındaki ünlü sanatçının sağlık durumu hakkında bilgi de verdi. Dualarınızı bekliyorum dedi. Usta sanatçı Aydemir Akbaş Ocak 2023'te sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım ile kansere yakalandığını duyurmuştu. Yaklaşık 15 günlük tetkiklerin ardından kanser olduğum netleşti. 10 sene önce de benzer şekilde olmuş ve atlatmıştım. Tedavim başladı. Şu an kendimi gayet iyi hissediyorum. Umarım böyle hissetmeye devam eder ve tekrar atlatırım. İlk benden duyun istedim. Yazmaya ve çalışmaya devam demişti. İbrahim Tatlıses'in eski eşi Ayşegül Yıldız Ramazan Bayramı'nda Aydemir Akbaş'ı ziyaret etti. Yıldız usta oyuncu ile fotoğrafını sosyal medyada paylaşmayı ihmal etmedi. Şuraya da bir yakışıklı kutlanmış bir bayram fotoğrafını koydum. Aydoşumla bayram hatıramız. Aydemir abi çok güzel, çok özel bir adamdır. Bendeki yeri de çok ayrıdır. Önümüzdeki hafta büyük bir operasyon tedavisi olacak. Tedavi süreci var. Dualarınızı eksik etmeyin lütfen ifadelerini kullandı.
Ünlü sanatçının fotoğraflarda görüldüğü gibi kanser tedavisi gördüğü için durumunun çok çok iyi olmadığı da zaten gözlendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.